Aldım arkadaşlar. İnerken aldı. Vallahi inerken aldı. Kurtuldu mu acaba? Kamera büyük ihtimal çekti, su altı kamerası kurtulmuş olsa dahi. Evet, şu an boş gibi geliyor ama inşallah patlamamıştır. Patladıysa kamera gitti. Yok. Kamera duruyor.
Videodaki kuzu sürüsü balık bulucu ekranında bu şekilde yazmış. Canlı yem de şansıma tam sürünün içine denk geldi. Bu sayede bu güzelliklerin su altı görüntülerini yakalayabildim. Böyle içeriklerin devamı için videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.